Bunu sikeyim ya. Ödüm bokuma karışıyor. Şuradan karşıya geçeceğim. Hiç hoşlanmıyorum ya böyle arkamı görmemekten. Arabaların bana yakın geçmesi sinirimi bozuyor. Huh. Şimdi şu gölgede durup otostop çekeceğim. Bakalım alacaklar mı? Arkadaşlar normalde sizi Alkeş diye bir Hristiyan köyüne götürecektim. Orada tarihi bir köy var. Aman tarihi bir kilise var. Ay sikeyim, ateş püskürüyor yüzüme ya. Neyse yani işte orayı gezecektim ama izin vermediler. Ya, kolluk kuvvetleri izin vermedi. Beni şehirden geri çıkarttı. Hatta çektiğim bir videoyu da sildim. İyi olmadı ya. Hiç hoşuma gitmedi ya. Keşke gidip gezebilseydim. Ama işte güvenlik açısından dediler. Yani senin güvenliğin açısından dediler. Bilmiyorum artık. Neyse de yani. Öyle işte çıktım. Şimdi burada tekrar bekliyorum. Şöyle yol ayrımı falan bir yerde. Buradan da şeye işte Laleş'e geçeceğim. Eğer Laleş'e de olmazsa Erbil'e de gidebilirim. Bilmiyorum yani. Para isteyecek bak. Abi peremetine. Peretine. Ne? Bu beyazların çoğu taksi abi, gördüğünüz gibi. Hepsi taksi. Evet, Türkiye plakalı bir tanker. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Kimse durmuyor burada ya. Acayip zor bir lokasyon. Gözüm ağrıdı artık. Gözlük takıyorum. Böyle şey zannediyorlar. Paralı gezgin zannediyorlar. O yüzden gözlüğü de çıkardım artık. Öyle zannedilmeyeyim diye. Gözlüğü çıkarıp attım. Artık gözümü kısmaktan göz çukurum büyüdü. <laughs> Evet. Kimse durmuyor ya. Abi sonunda biri durdu. İnanılmaz sıcak ve toz var. Hacı beni aldı sağ olsun. Laleş'in yakınına kadar götürecek. Orada beni indirecek. Oradan ben yine devam edeceğim. Abi bugün çok zor oldu benim için. Oraya git. Oradan oraya gidemedim. Şimdi bakalım Laleş'e varabilecek miyiz? Oraya gideceğim. Bir gideyim artık. Vallahi artık çok sıcak yani. Baksanız abi şuraya. Bak bir de Türkçe şarkı var.
Türkçe biliyor musun? Türkçe biliyor musun?
Na.
Türkiye zani.
Na na.
Türkçe biliyor musun diye soruyorum.
Ez çûme Tirkiye bas ez sê car çûme.
Valla tu çûyî de.
Ez çûme Afyon û Ankara.
Afyon. Ankara. Ez Ankara rutini.
Ha.
Evet.
Serçav.
Abi Türkiye'ye gelmiş, Afyon ve Ankara'ya gelmiş. Siz de anlıyorsunuz zaten. Az buçuk neyse.
Ev navê sahal mişxor evkîna su yani samuna mana nan xor samuna xwarin su su av av ava su ava و nasılsın yani başı cani İyiyim sağ olasın.
Sabun. Somun. He he he. Su. Of. Evet. Nasılsın? Evet. <laughs> İyiyim sağ ol. <laughs> Biliyor bak, Türkçe de biliyor. Nasılsın, iyi misin?
Ne kadar çende ya?
He?
Ne kadar yani çi qasiya?
Çim çıkasiye?
Ne kadar yani سعر بيجي bu ne kadar?
Ha Nika.
Nika.
Nika. Te teza alimi usan biji.
Ha ez tozek zanim.
Evet. <laughs>
Bu şu ya
Bu işi. <laughs> Oraya gidiyorum, buraya gideceğim. <laughs> Tamam abi, artık bayağı şu an serin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Gelek spas.
Nereye teşekkür Sağ ol.
Zor spas. Abi şimdi yol ayrımına kadar geldim. Buradan abiler aldı beni. Şimdi YouTube kanalını da soruyorlar. Şurada bir ilginç bir şey dikkatimi çekti, onu göstereyim size diye. Yanıyor zaten abi, yanıyor. Burası zaten sıcak. Niye tekrar yakıyorsunuz böyle abi? Bütün sıcaklığın nedeni bu.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Arkadaşlar bu espri mi? Görmezden gelin, duymamazlıktan gelin. Sabahtandır yoldayım, güneş kafama geçti büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Acayip sıcak. Gelek gelek spas.
Arayalım.
<laughs> Yine ne kanalı yazdı. Abi. Normalde bu tarafa gitmiyorlarmış. Terse gideceklermiş ama dedi bu sıcakta yürüme dedi. O otostopa da bekleme. Seni yakınına kadar götüreceğiz dediler. Sağ olsunlar. Bilmiyorum, yakına kadar gideceğiz inşallah.
Alo. Alo, خوشانی.
İnşallah. Umuyorum. Buralar böyle.
قلت يقول سويت عندي مساكرة من نادي. اري والله.
Arkadaşlar şu an İzidi köyündeyim. Peşmerge izin vermiyor video çekmeme. Daha önce Hristiyan köyüne de girdim. Orada da vermediler. Hatta köyden çıkardılar beni. Şu an burada da gizli çekiyorum. Yani elimden geldiğince çekeceğim. Bak.
Korkuyorum abi, kameramı falan her şeyimi elinden alabilirler. Yaklaşık 2 saat karakolda bekledim. Arkamda duruyor. Tego şeş lefene ne olsa?
Şeş
Şeş lefene ev en yamazın eve. Ev dere hani ya çiye?
أو مالك شيخ سنة.
Ev jî alimekî mezin e. Ev av tego ya
بس بو کسی تیز دی.
belê. Wê avê vedixwin ane vedixwin.
جایز. بله وطن.
<clears throat> Ama sadece xelkê İzidi dikarin herin malê ne wisa?
بله بس کسی تیز دی غیر ناچه.
Gava çin geleke tiştê bişewtînin ane hema ne hema dikarin ji xwe ev çin mal.
نه هر شنو
Ew av ji kû de tê yani çiyayê ve tê ne wisa?
ايش چیه؟ بس پیدا
Belê belê. Ev dere hani
أو آلية مالية مخزن.
aliyê malê. Kerem kerem.
سيارة كدي شابتن.
Belê. Kîjanê ev hani?
أبا ويسكا أبا شيء مرازة بري معلق تمرازة كودي الهيرة سكني شابت خوگري ودي هذه جسري.
Ez çek.
از تصور كم
Tu halê hema bige. Ez were bir were tij were bir bile.
ولدي
Ez benim sekim.
مرازة كي وش شابت خوگرا ودي جسري.
Ez halê bajim ne wisa? Ez tiştek dikim dile xwe.
الدلي خدا بشو.
Kabul bir
إن شاء الله ذي
Ev hani te got nêzîngê çend 300 sal.
300 sal بله.
Ev çiye navê de gostek yani dişewite zeytinyağı ye.
گوسک جال زيتين نه زيتي تتكنتي ده هر حیوان جدین دری بو چرا.
He, ji buna çirayê.
بله.
Ev hani çiye herî ye.
زيته.
Zeyt e.
زيته آخر يعني نرم بوي.
Herî nerm biye yani halê pêrê diçim.
آخر زيت أرجي أسر.
Ve agir berdine ne wisa?
Bele, çi?
Agir berdine. Nava vê de agir bernadin ama ne wisa?
Na, berradana van agirî.
Belê.
Zeytê dê jî de û çira hilke.
Ne ji vê de henê alê reş biye ji bûna wê me pirsî.
Bele, ji ber wê.
Ji ber vê reş biye.
Ji ber agirî, ji ber fitîlê.
Ji ber agir yani
Ev ê tiştekî tê nakin, fitîlê hilnakin. Zeyta tê de, êvara zeytê jê tîne der bo çirayê.
belê. Belê, belê.
Ava qube, wextê awetê lalişê ji biniyê ve diyar.
Erê. Ev henê çend saliye ev jî kevn e.
Gelek kevn.
Wê de jî avêtine ew avêtine wê nerê.
Ew ê kevn berê ne têla bandera bimînin, ciyekî pîroz nebû, ji çî nekiribûn, datnane wê derê.
Belê. Evet abi şimdi buradan geçeceğiz. Ev jî kevnin, ne wisa?
Belê,
Ev hemî jî kevnin.
Ev jî miraza ye. Miraza ke bide bi xwe fitîlekê hilkê nefsê û dê danî mirazekê dide.
Tu pere datînî wir?
Na, para ne muşkile ne li par ebed. Ev bas fitîlekê de xwe kir mirazekê dile.
Yani ez jî dikarim xwe jî danim.
Ah, bila.
Ez çawa danim?
نفس من مبرنا مرازك وخبيجة وصالك.
Tamam, kar ez şey.
هذا مزار الشيخ بكرة.
Belê.
هذا خرقة کس ناچی دست خو خرقه بکد. هر کسی که بچه دست خود باید خوش پا ماچ کرد سه گابا پیش بتیدن.
Belê. Ev jî alimekî mezin e. Ev jî vêdê kevn e yani gelek kevn.
Kele kevn.
Ew hanê çi ye ew derewa?
Ew deriye kevn da û derî bûş çiyay dert çû jî.
Çi ye?
Bele. Bes نوية هات الكرت.
Ev jî çawa dibêjin?
بله. كلك ويا اللي رام نشو.
Kulek e. O ya da bînin belê.
Cihet mühim o xirê tê derda. Cih derve ji xwe bigadî xirekê durist. Ew ji korka behiştê yeke cehnnemê. Behişt û cehennem.
Çawa ya?
Ew korka behiştê yeke cehennemê.
Her du jî cehennemê ne?
Na, yek cehennem yek behişt.
Behişt çi ye? Behişt cennet e.
Cennet û çi bêjim? Yek agirî da wê gula.
Her yek nav agir yek nav gula de. Kîjan yek agir e? Ev agir e. Ev cehennemê ye nexwe.
Ew behişt.
Ev jî behişt e. Behişt bêjin cennet. Welê dibêjin nava gula. Nava vê de jî agir dikin ne wisan?
Ev ciyê reş ev ê tenê xirê çirê daxil da û ji derve ji xirê tê derxê.
Hemî. Be. Arkadaşlar bu kısmını telefonla çektim. Mecbur GoPro ile çekemedim. Çünkü çekim yapmak yasakmış. Daha önce çekim yapanlar nasıl yapmış bilmiyorum. Berko yaptıysa vallahi nasıl yaptı bilmiyorum. Ben çekemedim yani. Çünkü girişte de uyardılar yani. Eğer dedi çekim falan yaptığını görürsek dedi seni alırız dediler yani. Bayağı bariz söylediler yani ki zaten size şeyde <clears throat> Hristiyan köyüne de gittim. Hristiyan köyünü de çekemedim. Köyde yaptığım ufak bir çekimi bile sildirttiler bana. Neyse burada da çekim yaptırtmıyorlar. Bu gece de burada kalmayı söyledim. Yani burada kalabilir miyim diye. Bilmiyorum çünkü hem geç oldu. Buradan çıkmam çok zor. Bir soracağım tekrardan bakalım. Abi buradaki dutların çoğu böyle bayağı asırlık dut gibi duruyor. Buradan içeri girdim. Bugün kutsal gün değilmiş galiba. O yüzden kimse yok. Çok kalabalık birkaç kişi falan var. Şöyle göstereyim. Birçok yeri yeniden yapıyorlar. Yeniden onarıyorlar. Yani bir soracağım onu bakalım. Ne destekliyor bunu? Devlet mi yoksa kendi imkanlarıyla mı yapıyorlar bilmiyorum. Arkadaşlar İzidi bölgesine geldim. Yani İzidi köyüne. Çekim yapmama izin vermediler. Hristiyan köyünde olduğu gibi orada sadece gidip söyledim yani. Söylemeden mi yapmalıydım bilmiyorum onu da. Keşke söylemeseydim. Şöyle bir yer var. Yani çok sinirim bozuldu ya. Sabahtan beridir dolaşıyorum. Ne kiliseyi görmeme izin verdiler, ne burada doğru düzgün gezerken çekim yapmama izin verdiler. Doğru düzgün de gezemedim zaten yani. Sinirim bozuldu. Sürekli bir yerde durdurdular.
Bu da nereye gidiyor ki bilmiyorum ki. Bir köprü var işte burada ya. Sinirim bozuldu ya. Valla çok çok moralim bozuldu acayip. Sabahtan beridir yoldayım ve bakın saat 6.30'da uyandım. 8'de yoldaydım yani. 8'den beridir aldılar karakola götürdü, pasaportuma falan baktılar. Bir de senin güvenliğin için diyorlar. Ya hiç hiç hoşuma gitmedi abi. Şimdi aşağı doğru ineceğim. Orada yine güvenlik noktası var. İyi çocuk yani, muhabbet sohbet ettik. Şimdi onun yanına gideceğim. Orada duracağım biraz. Olursa, durdurursa araba, onunla Duhok Mohok giderse Erbil gideceğim ya hiç. İyice, iyice moralimi bozdu. Evet abi. Günümün özeti, hiçbir yere giremeyip kendimi parka vurdum. Yaklaşık 20 kilometre falan yürüdüm herhalde bugün. Hatta 25 kilometrede yürümüş olabilirim. Çocuklarla oyun oynuyorum. Ne oynadıklarını bilmiyorum. Havagunaveviçiye
Konkan. Varaka varaka.
Varaka. İsmini sordum. İsmi ne diye? Varak. Rast bejim ne usta? Tamam. Ha, batak lan bu. Tamam, bunun adı la batak lan bu. Bunlar batak oynuyor. Tamam, birazdan ben de oyuna dahil olacağım.
<laughs>
Aha.
Avaçya soda seta.
Ez خلاص.
خلاص.
Ere ne usta?
خلاص خلاص.
<laughs> Ne kazandın ne usta? <laughs> Ben kazandım oğlum ya. <laughs>
Şaş fehreşto desti.
Deka gelek spas. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Artık benden bu kadar bugün. Moralim bozuk. Buradan da Erbil'e geçeceğim ama nasıl geçeceğim bilmiyorum. Saat kaç? Saat 4. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.